Nefis yemek tariflerinden yoğurtlu arpa şehriye salatası tarifi. Tencereye sıvı yağımızı alalım. Üzerine yarım su bardağı arpa şehriyeyi ilave edip kavuralım. Kavrulan şehriyeye yarım su bardağı daha arpa şehriye ilave edip karıştıralım. Daha sonra 2 su bardağı sıcak su ilave edip tuzunu ayarlayalım ve kapağını kapatıp suyunu çekinceye kadar pişirelim. Pişen şehriyemizi 10 dakika dinlendirelim. Ayrı bir kapta 3 adet küp küp doğranmış, közlenmiş kırmızı biber, 4 adet küçük küçük doğranmış kornişon turşu, 1 tutam ince kıyılmış dereotu, bir parça haşlanmış küçük küçük doğranmış tavuk göğsünü ilave edip karıştıralım. Ardından arpa şehriyeleri de ilave edip tekrar karıştıralım. Bir kase süzme yoğurt, 2 diş sarımsak ve tuz ile hazırladığımız yoğurt sosumuzu da salatamıza ilave edip karıştıralım. Yedikçe yedirten arpa şehriye salatamız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi beğeniyorsanız videolarımızı paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.